Yani farklı enerji formları, eril ve dişil birbirinden çok farklı. Kadın erkek kadar farklı birbirinden. Ne demek kadın erkek farkı? Sadece genital organla bir farklılığımız yok. Ya da birimizin memeleri diğerlerinden daha böyle büyük olduğu için farkımız yok yani. Farkımız hormonlarda aslında. Döngü olarak baktığımızda. Erkeğin hormonları farklı çalışıyor, kadının hormonları farklı çalışıyor. Üreme organlarımız farklı. Ve bu farklılık aslında hormonal farklılık bir sürü şeyi değiştirebiliyor hayatın içerisinde. Onun için diyoruz ki her şey hormondur. Şimdi eril ve dişil arasındaki de bir sürü çok büyük farklar var. Bu protonlu elektron gibi yani. Onun için de sol ve sağ kaldırdığımız zaman, dişil forma ve eril forma odaklandığımız zaman bir daha süptil, rafine bir enerji formu, biri daha kaba bir enerji formu. Yani biri daha somut, biri daha soyut. Peki hangisi daha somut ve hangisi daha soyut?
Eril daha somut.
Hayır, dişil daha somut. Evren ana, toprak ana. Eril gök baba, kozmik enerji erildir. Telürik yer enerjisi dişildir. Dişil form daha somuttur. Eril form daha soyuttur. Döngüsel olarak baktığımızda. İşte bu hayatın içerisindeki deneyimle fark edebileceğiniz ve o deneyimin içerisinde görebileceğiniz şeyler. Bir o somut olan şey daha sıcak, daha kolaydır onu hissetmek. Soyut daha böyle serin, daha. Ve bu döngü içerisinde hani biri daha iyi, hayır, farklı nüanslar bunlar. Farklı formlar var. Onun için de farklı hissediyorsun. Şimdi duygular da böyle. Mesela diyoruz ki üzülüyorum. Aslında onun üzüntüsüyle benim üzüntüm aynı üzüntü olabilir mi? Hayır. Ben bilemiyorum ki o neyi üzülüyor. Yani nasıl üzülüyor içinde. Ben bir üzülüyorum, şey zannediyorum. Herkes böyle üzülüyor. Aslında öyle bir şey yok ki. Diyorsun ki seni seviyorum. O diyor ki seni seviyorum. Şey zannediyorsun. Benim onu sevdiğim gibi beni seviyor. Aa, alakası yok. O kendince seviyor. <laughs> Hani kendi bir sevmesi var onun. Öyle seviyor yani. Sonra da diyorsun ki kandırdın beni, beni seviyordun. Ya öyle seviyordu o zaten. En başından beri öyle seviyordu. Yani kandırmadı ki. Biz şey zannediyoruz. Biz ne yaşıyorsak diğeri de aynısını yaşıyor zannediyoruz. Veya bir olayla ilgili biri ne tepki veriyorsa, sen ne tepki veriyorsan, sende ne yaşatıyorsa aynısını yaşıyor. Abi empati var. Ben o kadar empatik bir insan değilim. Sen çok empatiksindir. O ne yaşıyorsa direkt oradasındır.
O bana o kadar ulaşmıyordur yani. Bu sefer de ne oluyor? Çok öküzsün. Hani, <laughs> ya değilim, empat değilim yani. Hani yorucu bir şey empat olmak. <laughs> Sana da tavsiye ederim, olma yani. <laughs> Herkesin zorluğu, acısı kendine yani. Zaten yetiyor. Bir de başkalarınınkini böyle topla topla topla. O başka bir hikaye. Ama şöyle bir şey var. Bazıları böyle doğuyor. Bunu değiştirebileceği bir döngü yok yani. Ama dram bir seçimdir. Dramın içinde yaşamak, dram queen ya da dram king olmak bir seçimdir. Ama empat öyle bir şey değil. Sonradan empat olamazsın. Başka bir şeyden bahsediyorum. Tabii sen de empat ne demek onu da bilmediğim için. Hani bendeki empatı anlatayım sana. Hayatın içerisinde bir kişinin karşısındaki ya da etrafındaki insanların ne yaşıyorsa, duygu formu neyse ona çok hızlı girebilen ve onunla uyumlanabilen kişilere empat deniyor. Empatik, hani hikayesi var ya, empatik olmak, paylaşabilmek aslında. Buradaki en sağlıklı olan şey, kendini de koruyabilmek için tüm mevcudiyetinle orada olabilmek de başka bir şey. Mesela o bir şey yaşıyor, buradayım, alan tutuyorum ona yani. Hani onun gibi acı çekme şansın var mı? Yalan, öyle bir şey yok. Seni anlıyorum diyorsun ya, anlamıyorsun. Anlama şansın yok zaten. Sadece çalışabilirsin, anlamaya çalışabilirsin, çabalayabilirsin. Eril ve dişil formlara geldiğimiz zaman ikisi birbirinden çok farklı formlar. Onun için de farklı deneyimlemen çok rahat. Çok kolay yani. Onun için onu deneyimliyorsun yani. Bu evet, elma ve armut, yeşil elma, kırmızı elma. İkisi de elma, ikisine de elma deniyor ama tatları çok farklı. Biri çok ekşi, biri çok tatlı. Alakası yok yani. Lezzet olarak ve tat olarak alakası yok. Sen elma diye yiyorsun ama çok farklılar yani birbirlerine. Eril ve dişil, sol ve sağ hikaye bu.